Bugün herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Brookhaven'a yeni güncelleme geldi, ona bakacağız. Yeni iki tane ev geldi. Birisi bedava, iki, ikincisi de e, premium'du. Ben bedava göstereceğim. Çünkü Robux'um yok. Yani premium. Şimdi onu göstereceğim. İlk önce abone, abone olmayı unutmayın. Abonemiz düştü. iki yüz abone olduk. Hemen abone olmalı, olmalısınız arkadaşlar. Şimdi e, şimdi bu yeni evi göstereceğim. İlk önce bu arada yeni araba yok. Eşya da yok. Yeni bu bu dışarısı dışarısı böyle arkadaşlar. Bahçesi. Şimdi içerisinde gide bakacağım. Burası garaj. Burada kesin bir şey var. Kesin bir şey var burada. Büyük bir garajımız var. Burada bir salon. Orada ateşimiz var. Küçük. Büyük yamalıydı ya. Burada güzel bir Amerikanlı var. Ee, şey var. Muk, muk, muk. Mutfakımız var. Mutfak. Burada yine şey var. Neden böyle yaptığını bilmiyorum. Oyun yapımcısı. Burada merdiven var. Burada da bir resim var. Yani bu arada e, evin kasasını buldum. Burada bir yatak odası da var. Arkadaşlar. E, ses geliyorsa özür dilerim. Burada bir tuvaletimiz var ama bu sefer cam yok. Burada güzel bir banyomuz var. Bu sefer banyo e, duvarlar farklı tarafına e, şeymiş.
Ee, buradan lavabomuz var arkadaşlar. Böyle duvarlar yine her zaman gibi güzel. Burada bir yine olmazsa olmaz tablomuz, burada ayna, aynalar var. Burada da yatak odası var. Misafir yatağı galiba. Burada garip bir tablomuz var. Burada e, çekmece var. Aynı tablo var. Yine olmaz burada. Ne evlerde olmaz olmaz. E, ne neydi lan bu? Çiçek var yani şimdi. Burada yine aynı şey var. Burada şey var. Yatak var işte. Ee, burada da ama bunu yeni öğrendim arkadaşlar. Kıyafet şey yerlerimiz var yine lavabo var. Tam da yine burada şey var, olmazsa olmazsa. Yine premium oha arkadaşlar çok güzel. Yani burada şey var diyecek yine burada gizli şey var arkadaşlar. Burada var mı? Burada yine ayrıca burada neden şey bu kasası var? Çünkü bu tuvalete oturursanız burada kasa açılıyor. Arkadaşlar. Ee, bu göstermedim. Burası çocuk odası var. Arkadaşlar. Ee, sonra göstermiştik. Burada yatak odamız var. Ee, hem bahçe vardı. Burada tuvaletimiz vardı. Evet. Şimdi bahçemizi göstereceğim. Burada yine e, masamız var ama farklı masa. Burada mangal yapabileceğimiz yerler var. Bahçesi büyük arkadaşlar. Ev iki katlı bu arada, akşam güzel gözüküyor ama o kadar da değil. Ee, başka ne var? Bu kadar bu. Ev bu kadar ya. Evet ya, ev bu kadar. Evi ben daha güzel bekliyordum ya. Hmm. Daha şimdi bu video edit editleyeceğim ama bilirsiniz. Hah. Bu arada ev gizem yok arkadaşlar. Bilmiyorum, araba var mı bilmiyorum. Bilmiyorum. Yok sanırsam.
Arkadaşlar, arkadaşlar yani yeni araba var. Video birinci yeni araba var mı diye bakacağım yani. E, olmazsa e, varsa e, videosunu atacağım. Kısa, kısa videosunu. Şimdi izlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videoda kalın. Sağlıklı kalın. Bay bay.